Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ve tüyolarla yeniden sizlerleyim. Ee, Mine'nin bebeği düşmedi. Evet arkadaşlar, Mine'nin bebeği düşmedi ama düşme riski var hala. Fikriye öldü ve e, acısını Alya çekecek ve e, hep kendini suçlu bilecek bunda. Alya Halis'in aslında Bora'nın katili olduğunu Cihan'a söylemeyecek. E, ve bu birkaç e, bölüm devam edecek böyle. E, Cihan sonradan Bora'nın katilini Halis olduğunu ve Fikriye yüzünden öldüğünü öğrenecek. Ama Sadakat'a ve ailenin diğer üyelerine söylemeyecek. Zerrin hamile. Evet, Zerrin de hamile. Ve böyle bir e, tüyo ve haberlerle yeniden sizlerle olacağım. E, ve Zerrin'in hamile olma haberini bir türlü e, söylemek istese de Kaya'ya e, malum sebepler yüzünden gizli kalacak.